Merhaba arkadaşlar, ALPHACAM eğitimine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle otantik mekanlara uygun bir duvar saati çizeceğiz. Başlangıç menüsünden giriş resmi bir bitmap dosyasına girine tıklayarak resmimizi sıfır noktasına Enter Enter diyerek yerleştiriyoruz. CAD menüsünden ölçü komutuna tıklayarak dikey ölçüyle resmimizin dikeydeki boyutunu ölçüyoruz. 85 mm civarında. Düzenle menüsünden ölçeklendir komutuyla da bunu resmi sıfır noktasından tutarak ölçek faktörüne 4 yazarak 4 kat büyüttük. CAD menüsünden tekrar ölçüsüne bakıyoruz. 341,5 civarında, yani 34 civarında. Sağ klikle resimdeki ölçü kısımlarını sildik. Geometri menüsünden numaralandır komutuyla resmimizin üzerinden küçük yaylar çizerek resmimizi çizimine başlıyoruz. Çizim yaparken daha net görebilmek için yakınlaştırıp uzaklaştırabiliriz.
Evet, saatimizin dış kısmını çizdik. Şimdi iç kısmındaki yaprağı çiziyoruz.
İki farklı renkte veya tek renkte yapıp boyayabiliriz. Evet, içteki parçamızı da birleştiriyoruz. Evet, geometriden daire komutuyla tam ortasındaki akrep ve yelkovanın gireceği kısma 8 yazarak orta merkezini belirliyoruz. Geometriden metin komutuyla da sayıları, rakamlarını belirliyoruz. Metin düzenleden büyüklüğünü ayarlıyoruz.
Bunu taşı komutuyla düzenleyip düzelttik ve diğer taraflara kopyayla taşıdık. Tekrar geometri menüsünden metin düzenle ile rakamları düzeltiyoruz. Taşı komutuyla da bunu düzgün bir şekilde tam yerine taşıdık. Üçü de düzelttik. Tekrar taşı komutuyla düzgün bir şekilde yerine taşıdık. Metin düzenle ile 9'u da düzelttik. Taşı komutuyla da taşıdık. 12 kaldı. 12'yi de metin düzenleden geometriye çeviriyoruz. Sil komutuyla resmimizi sildik. Özel fonksiyonlardan ortak çizgileri sili tıklayarak ortak olan çizgileri sildik. Şurada bir sıkıntımız var. Buna yeniden bir yay çizdim. Düzenleden kırpa gelerek bu yayın fazlalığını sildim. Tekrar kırpa gelerek yayı seçip diğer dışta kalan kısmı sildim ve birleştir komutuyla da burayı birleştirdim. Ufak tefek hataları bu şekilde düzeltebilirsiniz. Bakın böyle tek parça olacak. Özel fonksiyonlardan ve nokta çizgi yayları seçerek yaylar çizgileri yaya çeviriyor. Yani yaptığımız ufak tefek böyle sapmaları düzeltmemizi sağlıyor. İçerideki parçayı taşı komutuyla dışarıya orta açıkken taşıdık. Sağ klikle gelen radyal menüden içerideki parçayı sildik. Taşı komutuyla rakamları da seçiyorum. Ve dışarıya orta açıkken taşıyorum. Bunları aynı hizaya getiriyorum.
Bana burada 5 tane rakam lazım. Bunları aynı seviyeye getirdim. Dikkat ederseniz arkadaşlar, sapma olmasın diye orta açıkken yapmaya çalışıyorum. Özellikle bıçak atarken bazılarını görmeyecektir. Bir dikdörtgen çiziyoruz. 55'e 75. Saatimizin göbeği için ortasından çakışan yardım çizgi çizdik. Bu çakışan çizgiden tutup saatimizin merkezine attık. Sağ klikle gelen radyal menüden sil komutuyla bu çizgiyi sildik. Özel şekillerden bir tane etrafını çevreleyen geometri çizdik. İki parçanın da mesafe komutuyla 10 yazarak dışa öteledik. Bu içteki çizgileri de radyal menüden gelen sil komutuyla sildik. Resmimizi yan yana taşıdık. Bir arada mesafe bırakıyoruz. 1 santim, yani 10 milim. Bunları da sıfır noktasına taşıyoruz. Evet, resmimizi bitirdik. 3D 8 milimetre bir malzeme atıyoruz iki parçaya da. Şöyle radyal menüden 3D'ye bakarak bunu görebiliriz, atadığımız malzemeyi. Evet, makineye geldik. Takım seçi seçtik. Üçlük bıçağı ekranımıza bıraktık. Takım yönünde takımın bıçağın dönüşünü seçtik. İçeriği seçtik kapalı geometrilerden. Rakamlardan 9 ve 6'nın iç kısmını seçiyorum arkadaşlar. Saatimizin akrep yelkovanın gireceği kısmı, burayı seçmedim. Çünkü burayı açınca tamamen orası gözükmeyecek zaten. Kaba bitişe geldim. Düzeyler ve kesitler. Güvenli alanı 25. Dalış mesafesi 20. Malzeme üstü 8, 0. Kesim sayısı 4 kere de kessin. Rakamları seçiyorum.
Parçanın göbeğini ve saatin giren kısmını seçip sağ klikledim. Tekrar takım seçe geldim. Üçlük bıçağı atadım. Malzeme yönü bu kez dışarıdan. Sayıları seçtim. Yaprakları seçtim. Kapattım. Kaba bitişe geldim. Bunların hiçbirine dokunmuyorum. Tamam diyorum. Hepsini seçiyorum. Sağ klik yaptım. Bıçak atamasını yaptım. En son parçaya otomatik destek çizgileri atıyorum. 3D'ye geldim radyal menüden. Simülasyon, katı simülasyon diyerek simülasyonumuzu başlatıyorum. Biraz hızlandırıyoruz. Önce rakamları yazıyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz destek çizgilerini görebilirsiniz rakamlardaki. Bunlar küçük parça olduğu için arkadaşlar destek çizgileri bunların parçadan makineden fırlamasını engelliyor. Evet, radyal menüden tekrar 3 boyuta eski haline geldim. Bir sonraki dersimize buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.